Evrenin hikayesi yaklaşık 13,8 milyar yıl önce başladı. Bu olaya büyük patlama deniyor. Adından sanki bir bomba patlamasıymış gibi anlaşılabilir ama aslında durum farklıydı. Büyük patlama boş bir uzayın içinde gerçekleşen bir patlama değildi. Çünkü o anda ne boşluk vardı ne de zaman. Büyük patlama dediğimiz şey uzayın, zamanın ve maddenin bir anda ortaya çıkmasıydı. Yani evrenin kendisi doğdu. İlk anlarda evren akıl almaz derecede küçüktü ve sıcaklığı trilyonlarca dereceydi. O kadar yoğundu ki bugünkü bildiğimiz parçacıklar bile henüz oluşmamıştı. Zamanın ilk anlarını anlamak çok zor. Bilim insanları ilk saliseler içinde evrende çok hızlı bir genişleme yaşandığını söylüyor. Bu döneme kozmik şişme deniyor. Evren inanılmaz kısa bir anda neredeyse sıfırdan milyarlarca ışık yılı büyüklüğe ulaştı. Bu hızlı genişlemeden sonra evren biraz sakinleşti. Enerji soğumaya başladı ve ilk parçacıklar ortaya çıktı. Kuark adı verilen küçük parçacıklar birleşerek proton ve nötronları oluşturdu. Bunlar ise daha sonra birleşip atom çekirdeklerini meydana getirdi. Evrenin ilk birkaç dakikasında hidrojen ve helyum çekirdekleri oluşmuştu. Bu yüzden bugün evrende en çok bulunan gazlar hala hidrojen ve helyumdur. Büyük patlamanın yaklaşık 380 bininci yılında ise çok önemli bir olay oldu. Evren soğuyarak atomların oluşmasına izin verdi. Elektronlar protonlarla birleşti ve ilk atomlar ortaya çıktı. Bu olay sayesinde ışık da serbest kaldı. Yani evren ilk kez karanlıktan aydınlığa geçti. Bugün bilim insanlarının gözlediği kozmik mikrodalga arka plan ışınımı işte o anın izidir. Bu ışık hala evrende dolaşıyor ve bize büyük patlamanın gerçekten yaşandığını kanıtlıyor. Büyük patlama teorisi, günümüzde evrenin doğuşunu açıklayan en güçlü bilimsel modeldir. Bunu destekleyen pek çok gözlem var. Örneğin, uzak galaksilerin bizden hızla uzaklaştığını görüyoruz. Bu, evrenin hala genişlediğini kanıtlıyor.
Amerikalı astronom Edwin Hubble 1929'da yaptığı gözlemlerle bu gerçeği ortaya koymuştu. Hubble'ın bulduğu bu genişleme bugün hala ölçülüyor ve evrenin nasıl geliştiğini anlamamızda büyük rol oynuyor. Kısacası evren 13,8 milyar yıl önce büyük patlama ile doğdu. İlk anlarda çok küçük, çok sıcak ve çok yoğun bir halden bugünkü devasa boyutlarına kadar genişledi. Zamanın ve mekanın kendisi o anda başladı. Bu, insan aklının zor kavrayacağı ama bilimsel olarak güçlü kanıtlarla desteklenen bir gerçektir.
Böylece evrenin ilk adımı atıldı. Ancak bu sadece başlangıçtı. Şimdi sırada evrenin ilk yıldızlarının ve galaksilerinin ortaya çıkışı var.
Büyük patlamadan sonra evren genişlemeye ve soğumaya devam etti. İlk atomların oluşmasının ardından evren uzun süre boyunca karanlıktı. Bu döneme kozmik karanlık çağı denir. Çünkü henüz yıldızlar yoktu. Sadece hidrojen ve helyum gazları vardı. Evrenin her tarafı bu basit gazlarla doluydu. Ancak zamanla bu gazlar kendi çekim güçlerinin etkisiyle bir araya gelmeye başladı. Bu birleşmeler evrenin ilk büyük yapılarını doğurdu. Yerçekimi evrendeki en temel kuvvetlerden biridir. Ne kadar küçük olursa olsun her madde diğerini çeker. Bu küçük çekimler milyarlarca yıl içinde büyük sonuçlar yarattı. Hidrojen ve helyum bulutları yerçekiminin etkisiyle yavaş yavaş çökmeye başladı. Çöken bu gaz bulutlarının merkezlerinde basınç ve sıcaklık arttı. Sıcaklık milyonlarca dereceye ulaştığında nükleer füzyon adı verilen süreç başladı. İşte o anda evrendeki ilk yıldızlar doğdu. Bu ilk yıldızlara nüfus 3 yıldızları deniyor. Bugün onları doğrudan gözleyemiyoruz çünkü çoktan ölüp yok oldular. Ancak onların izlerini evrenin yapısında görebiliyoruz. Bu ilk yıldızlar devasa büyüklükteydi. Güneşten onlarca kat büyük olabilirlerdi. Çok kısa ömürlüydüler çünkü yakıtlarını hızla tükettiler. Ömürleri birkaç milyon yıl sürdü, sonra supernova adı verilen büyük patlamalarla yok oldular. Bu patlamalar evrene yeni elementler saçtı.
Karbon, oksijen, demir gibi ağır elementler işte bu patlamalar sayesinde ortaya çıktı. Bugün vücudumuzdaki elementlerin çoğu milyarlarca yıl önce patlayan yıldızlardan geliyor. Carl Sagan'ın ünlü sözünü hatırlarsak, bizler yıldız tozuyuz. İlk yıldızların patlamaları aynı zamanda yeni yıldızların doğumunu da tetikledi. Evren artık sadece basit gazlardan oluşmuyordu. İçinde ağır elementler de vardı. Bu elementler yeni yıldızların, gezegenlerin ve gelecekte yaşamın temellerini oluşturdu. Yıldızların toplandığı büyük yapılar ise galaksilerdi. Galaksiler, yüz milyarlarca yıldızın bir araya gelerek oluşturduğu dev sistemlerdir. Bizim yaşadığımız Samanyolu galaksisi de böyle bir sistemdir. Samanyolu yaklaşık 100 ila 400 milyar yıldız barındırıyor. Yıldızlarla birlikte gaz bulutları, tozlar ve kara delikler de galaksilerin içinde bulunur. Her galaksinin merkezinde dev bir kara delik olduğu düşünülüyor. Samanyolu'nun merkezinde de Sagittarius A adı verilen süper kütleli bir kara delik var. Galaksilerin nasıl oluştuğu konusundaki araştırmalar hala sürüyor. Bilim insanları küçük galaksilerin zamanla birleşerek daha büyük galaksiler oluşturduğunu düşünüyor. Bugün gökyüzüne baktığımızda gördüğümüz galaksilerin şekilleri bu birleşmelerin izlerini taşıyor. Bazıları sarmal, bazıları eliptik, bazıları ise düzensiz şekillere sahip. Samanyolu bir sarmal galaksidir. Galaksilerin oluşumu evrende düzenin ortaya çıkmaya başladığını gösterir. Artık evren sadece boşluk ve gazdan ibaret değildi. İçinde ışık saçan yıldızlar, görkemli galaksiler vardı. Bu gelişme ileride gezegenlerin ve yaşamın doğması için ilk adımdı. Çünkü yaşam için gerekli olan elementler yıldızların kalplerinde ve patlamalarında üretilmişti. Böylece evrenin ikinci büyük dönemi başlamış oldu. Büyük patlamadan sonra doğan karanlık evren ilk yıldızların ışığıyla aydınlandı. Galaksiler gökyüzünü doldurdu ve evren bugünkü görkemine doğru yol almaya başladı.
Evrenin ilk yıldızları ve galaksileri ortaya çıktıktan milyarlarca yıl sonra sıra bizim evimizin, yani Güneş sisteminin doğumuna geldi. Yaklaşık 4,6 milyar yıl önce Samanyolu galaksisinin bir köşesinde devasa bir gaz ve toz bulutu vardı. Bu bulut önceki kuşak yıldızların patlamalarından arda kalan maddelerden oluşuyordu. İçinde hidrojen, helyum ve aynı zamanda karbon, oksijen, demir gibi ağır elementler bulunuyordu. Yani bu bulut gelecekte gezegenler ve yaşam için gerekli tüm malzemeleri taşıyordu. Yerçekimi bu dev gaz ve toz bulutunu yavaş yavaş çökertmeye başladı. Bulut çöktükçe merkezinde yoğun bir bölge oluştu. Bu merkezin sıcaklığı ve basıncı hızla yükseldi. Sonunda tıpkı ilk yıldızların doğuşunda olduğu gibi nükleer füzyon başladı. Hidrojen atomları birleşerek helyuma dönüştü ve muazzam bir enerji açığa çıktı. Böylece güneş doğdu. Güneşin doğuşu sistemin geri kalanı için de bir başlangıçtı. Merkezin çevresinde kalan gaz ve toz disk şeklinde güneşin etrafında dönmeye başladı. Bu dönene gezegen öncesi disk denir. Diskteki parçacıklar çarpışarak birleşti ve zamanla daha büyük cisimler haline geldi. Küçük taş parçaları gezegenimsileri, onlar da gezegenleri oluşturdu. Bu süreç milyonlarca yıl sürdü. Sonunda bildiğimiz güneş sistemi ortaya çıktı. Güneşe yakın bölgelerde sıcaklık yüksekti. Bu nedenle burada hafif gazlar tutunamadı. Daha çok kaya ve metalden oluşan küçük, yoğun gezegenler meydana geldi. Merkür, Venüs, Dünya ve Mars. Bu gezegenlere iç gezegenler denir. Daha uzak bölgelerde ise sıcaklık daha düşüktü. Bu bölgelerde gazlar yoğunlaşabildi ve devasa gezegenler oluştu. Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Bu dış gezegenler büyük ölçüde hidrojen ve helyumdan oluşur. Çevrelerinde de birçok uydu bulunur. Güneş sisteminin doğuşu sırasında yaşanan en önemli olaylardan biri de dünyanın oluşmasıdır. Yaklaşık 4,5 milyar yıl önce genç dünya devasa kayaların ve gök cisimlerinin çarpışmasıyla şekillendi. Bu çarpışmalar o kadar büyüktü ki dünyanın kabuğu erimiş lavlarla kaplıydı.
Hatta bir teoriye göre Mars büyüklüğünde Theia adlı bir gök cismi dünyaya çarptı ve bu çarpışmanın sonucu Ay ortaya çıktı. Bugün Ay'ın bileşiminde dünyaya benzer maddeler bulunması bu teoriyi destekliyor. Dünya zamanla soğudu, kabuğu katılaştı ve yüzeyde su birikmeye başladı. Atmosfer ilk başta zehirli gazlarla doluydu. Ama volkanik aktiviteler ve kimyasal süreçler zamanla dengeler yarattı. Bu koşullar ileride yaşamın başlaması için gerekli ortamı hazırladı. Güneş sisteminin oluşumu sadece gezegenlerle sınırlı değildi. Asteroid kuşağı, kuyruklu yıldızlar ve küçük cisimler de bu sürecin bir parçasıdır. Özellikle kuyruklu yıldızlar içerdikleri buz ve organik maddelerle dünyaya su ve yaşam için önemli moleküller taşımış olabilir. Bu nedenle bazı bilim insanları yaşamın yapı taşlarının dünyaya uzaydan gelmiş olabileceğini düşünüyor. Güneş sisteminin hikayesi bize yıldızların ve galaksilerin ötesinde çok daha kişisel bir şey anlatır. Çünkü biz doğrudan bu sistemin ürünüyüz. Vücudumuzdaki elementler milyarlarca yıl önce patlayan yıldızlardan geldi. Yaşadığımız gezegen gök cisimlerinin çarpışmasıyla şekillendi. Ay belki de tesadüfi bir çarpışmanın sonucu olarak gökyüzünde yerini aldı. Bugün dünyada nefes alıp verebiliyorsak bu uzun ve karmaşık süreçlerin sonucudur. Dünyanın yüzeyi soğuyup ilk okyanuslar oluştuğunda yaşam için gerekli koşullar da yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Bugün bildiğimiz kadarıyla yaşamın kökeni yaklaşık 3,5 ila 4 milyar yıl öncesine dayanıyor. Bu süreç evrenin en büyük sırlarından biri olmaya devam ediyor. Çünkü yaşamın tam olarak nasıl başladığını hala kesin olarak bilmiyoruz. Ancak bilim insanlarının geliştirdiği güçlü teoriler ve elde edilen kanıtlar bize bazı ipuçları sunuyor. İlk yaşamın genç dünyanın okyanuslarında ortaya çıktığı düşünülüyor. Atmosferde bol miktarda metan, amonyak, su buharı ve karbondioksit vardı. Güneşin enerjisi, yıldırımlar ve volkanik faaliyetlerle birleşerek ilkel molekülleri daha karmaşık hale getirdi. 1953 yılında yapılan ünlü Miller-Urey deneyi bu fikri destekler.
Deneyde o dönemin atmosfer koşulları laboratuvarda taklit edildi ve birkaç gün içinde amino asitler, yani yaşamın temel taşları oluştu. Bu deney, yaşamın kimyasal yollarla ortaya çıkabileceğini gösteren en önemli kanıtlardan biridir. İlk canlılar büyük ihtimalle çok basit mikroorganizmalar, yani tek hücreli canlılardı. Bu canlılar enerji üretmek için çevrelerindeki kimyasal maddeleri kullanıyordu. Daha sonra fotosentez yapan bakteriler ortaya çıktı. Onlar sayesinde dünya atmosferinde oksijen birikmeye başladı. Bu olay yaklaşık 2,4 milyar yıl önce gerçekleşti ve büyük oksidasyon olayı olarak bilinir. Oksijen bir yandan birçok ilkel canlı türünün yok olmasına neden oldu. Ama aynı zamanda karmaşık yaşamın önünü açtı. Çünkü oksijen enerji üretimi için çok verimli bir gazdır. Milyonlarca yıl süren evrimsel değişimlerle birlikte hücreler daha karmaşık hale geldi. Çekirdekli hücreler, yani ökaryotlar ortaya çıktı. Bu hücreler daha önceki bakterilere göre çok daha gelişmişti. İçlerinde DNA'yı saklayan bir çekirdek ve farklı görevleri üstlenen organeller vardı. Bu adım canlıların çeşitlenmesi için çok büyük bir dönüm noktasıydı. Yaklaşık 600 milyon yıl önce çok hücreli canlılar denizlerde ortaya çıkmaya başladı. Bu canlılar tek hücrelilerin bir araya gelmesiyle daha karmaşık yapılar oluşturdu. Sonraki milyonlarca yıl içinde çeşitlilik hızla arttı. Fosil kayıtlarına göre yaklaşık 541 milyon yıl önce Kambriyen patlaması yaşandı. Bu dönemde inanılmaz sayıda yeni tür ortaya çıktı. Böceklerin, deniz kabuklularının, ilkel balıkların ve pek çok farklı canlı grubunun kökeni bu patlamaya dayanır. Milyarlarca yıl süren evrimsel değişimlerin ardından dünya sahnesine insan türü çıktı. Yaklaşık 300 bin yıl önce Afrika'da ortaya çıkan Homo sapiens zamanla dünyaya yayıldı. İnsanı diğer canlılardan ayıran en önemli özellik gelişmiş zekası ve iletişim kurma yeteneğiydi. Dil, düşüncelerin paylaşılmasını sağladı. Bu sayede insanlar birlikte çalışmayı, bilgi biriktirmeyi ve uygarlıklar kurmayı başardı. İlk insan toplulukları gökyüzüne bakarak merak duydular. Güneşin doğuşunu, ayın evrelerini, yıldızların hareketlerini gözlemlediler. Bu gözlemler zamanla tarımın gelişmesini, takvimlerin yapılmasını ve uygarlıkların güçlenmesini sağladı.
Antik Mısır'da piramitlerin yıldızlara göre hizalanması ya da Maya uygarlığının gökyüzü gözlemleri bunun en bilinen örnekleridir. İnsan çok erken dönemlerden itibaren evreni anlamaya çalıştı. Bilimsel anlamda büyük adımlar ise son birkaç yüzyılda atıldı. 1600'lü yıllarda Galileo teleskobunu gökyüzüne çevirdiğinde Ay'ın yüzeyindeki kraterleri ve Jüpiter'in uydularını gördü. Bu, insanın evrendeki yerini sorgulamasına yol açtı. Artık dünyanın evrenin merkezi olmadığı anlaşılmıştı. Kopernik'in ortaya koyduğu güneş merkezli sistem düşüncesi doğrulanmış oldu. 20. yüzyıla gelindiğinde evren hakkındaki bilgilerimiz devrim niteliğinde gelişti. Albert Einstein'ın görelilik teorileri zamanın ve mekanın sabit değil, değişken olduğunu ortaya koydu. Edwin Hubble'ın gözlemleri evrenin genişlediğini kanıtladı. Böylece büyük patlama teorisi bilim dünyasında kabul görmeye başladı. İnsan artık sadece dünyayı değil, evrenin kökenini anlamaya da yaklaşmıştı. Uzay çağının başlamasıyla birlikte merak daha somut adımlara dönüştü. 1961'de Yuri Gagarin dünya yörüngesine çıkan ilk insan oldu. Ardından 1969'da Apollo 11 görevi ile Neil Armstrong Ay'a ayak bastı. Armstrong'un insan için küçük, insanlık için büyük bir adım sözü tarihe geçti. Bu an insanlığın evren yolculuğundaki en büyük simgelerden biri oldu. Bugün ise uzay yolculuğu bambaşka bir boyuta ulaştı. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda farklı ülkelerden astronotlar birlikte çalışıyor. Mars'a insanlı görevler için planlar yapılıyor. James Webb Uzay Teleskobu evrenin ilk zamanlarına ışık tutan görüntüler gönderiyor. Bilim insanları yaşamın izlerini bulmak için uzak gezegenleri inceliyor. Tüm bu gelişmeler insanın bitmeyen merakının bir sonucu. Çünkü bizler gökyüzüne bakarken sadece yıldızları değil, aynı zamanda kendi kökenimizi görüyoruz. Vücudumuzdaki atomlar milyarlarca yıl önce patlayan yıldızların kalplerinde oluştu. Yani aslında biz evrenin kendisinden geldik ve onu anlamaya çalışan parçalarıyız.